Merhaba cemaat. Bugün sizlerle yine Minecraft'ta beraberiz. Evet, kamerada beni görüyorsunuz. Facecam'i yükledim. Çok umutluyum. Beni görüyorsunuz. Ben de sizi göremiyorum. Ama orası kötü işte, canlı yayında yaparız bir gün ama tabii birazcık daha ünlü olduğumuzda değil mi? Şu an fazla ünlü değiliz. Dur. Dur dur. Şunu buraya alalım. Dur. Şimdi ne yapalım? Böyle bir şey alacak yok değil zaten. Dur bakalım kaç dakikaymış. Bak kamerada şöyle duralım da. İlk önce bir uyuyalım ya. İlk önce bir uyuyalım ya ama zombi varmış. Zombinin amına koyayım. Amına koyayım. Kamera birazcık yüzümü yamuk gösteriyor da neyse boşver. Allah'tan ki facecam bulmuşuz değil mi? Şunu alalım. Nerede o? Gel buraya, gel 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 gel. Aa, canımız o kadar az ki yemin ederim biz üflese uçarız. Üflese uçarız. Yani o derece. Aha. Sıçtık aha. Aha. Biz nerede doğduk lan böyle? Sikeceğim yapacağınız işin ya. Biz nerede doğduk böyle? Biz orada doğduk. Sikelim ya. Şu eşyalarımı almam lazım. Allah hele. Oğlum bak. Siktirin gidin ya. Sizle mi uğraşacağım? Sabah sabah. Ay, akşam akşam. Geri zekalı. Döveceğim ben bunları ya. Vallahi billahi ya. Aa, buradaymış la göt. Aman okudum. Vurdum mu uçurttururum vallahi billahi.
Şu kamerayı biraz böyle büyütsek mi ya? Yok abi böyle iyi. Süper ya. Bugün neler yapalım, neler yapalım, neler yapalım. Yani bana vurmaya gelirsin ha. Hırçer. Katıksız mal. Neyse, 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 tablette şarjda oynuyorum. Oyunu vallahi. Bakayım şarjına. Şarj 29, internet az çekiyor vallahi. Şu an 3. dakika olmuşum. O bizden daha yeni baktığımda öyle gözüküyordu. Ne oldu la? Kırı. Ha? Şerefsiz. Bu bölümde ne yapalım arkadaşlar? Dediğim gibi böyle skinsimi görüyorsunuz herhalde, böyle skinsim var, süper bak. Beni de görüyorsunuz, skinsimi de görüyorsunuz. Yani beni görmeniz şart böyle böyle. Bunu buraya koyalım ya. Buraya koysam da olmaz da. Anne kapıyı aç. Bana bir şey yapma. Buradan görüyorsunuz şeyleri. Buraya geçelim, geçelim. Şunu öldürelim. Nereye gidelim? Aa, maden. Maden yapak, maden, maden. Madenden sonra çiftlik yapacağım. Dur, hakikaten de çiftlik yapak mı lan? Hem dur, çiftlik yapacağım ben, çiftlik. Ağaç kestik mi ki biz?
Şurayı bir
Bizde ağaç var mı?
Sanki he.
Yok, ağaç da yok.
Sonra bir şey olmaz. Ha, sağ ol, Allah razı olsun. Eline koluna sağlık. Beni çok büyük bir şeyde kurtardın.
Annem.
He, onlar nasıl boş oldu ben sana vereceğim.
Annem diyor.
Ha, kendinkini yaptım da yeri ver.
Annem o konuşuyor. Öyle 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 ses gelmesin anne, senin sesin gelmesin.
Ha, tamam ya, zaten senin şeylerinle çaydanlıklar falan ancak bir makine çıksa. Ha, çok kalmadı. <laughs> Hadi sağ ol, Allah razı olsun.
Yamuk gösteriyor kafamı falan böyle. Dikdörtgen gösteriyorsun. Biz ne aldık ki lan? Abi biz ağaç kesmeye gidecektik. Bizde balta yok. Bu ne? Bunu almayak. Bak şimdi. Fake'e gel. Fake'e gel. Kendi patlattı götoş. Götoş. Arkadaşlar ya oğlum ya, bu niye beni böyle çirkin gösteriyor ya? Ben yakışıklıyım.
Vallahi çok çirkin gösteriyor lan. Buna bakarım ben. İcabına bakarım bunun. Neyse dur şunu kıralım mı? Baltamız da yok. Allah kahretsin. Çiftlik mi yapsak? Dur ilk önce çiftlik yapayım. Çiftlik. Ne çiftliği lan şey. Çiftlik diyorum. Tarla Allah belamı. Tarla diyorum. Bu ağaçları kesmemin sebebi de o tarlalardaki hani tarlaların etrafına çit yapacağım ya, o yüzden. Kimse giremesin diye. Ay icabında yani. Tek elimle oynuyorum ha. Şimdi mahalledekiler diyecek nasıl yaptı. Nasıl söylerim, nasıl size nasıl söylerim. Arkadaşlar hani yani size değil diğerlerine. Bizim mahalledekiler şimdi yine kapı, Allah kahretsin. Dur. Oyunun sesi çok açık. Dur şöyle elim şöyle kapatmak lan. Ay anasını, arkamızdaymış la. Dur en iyisi bizi şuradan bir gidelim bari, değil mi gari? Değil mi gari? Altımızda aulis. La pa pa pam bekle hayat geliyoruz biz. La pa pa pam altımızda aulis. La pa pa pam bekle hayat geliyoruz biz. La pa pa pam bir tane balta yapalım. Sonra bu maldan yapalım. Sonra bu maldan yapalım. Sonra sıkalım. Sonra bu şeyleri kazmak var ya, şu kazmış, şu bu bitkileri var ya. Bu bitkileri kazacağız. Bu bitkileri kazacağız. Evimizin arkasına mı yapalım? Bence şuraya yapalım ya. Daha iyi olmaz mı? Aynen ya. Arkaya olmaz. Yanına olsun. Neredesin? Git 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 git. Git. Bu arada oruçluyum var ya. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum resmen. Resmen yani. Dur, ne yapacağız? Şu çamuru alalım. Bunu buraya koyalım.
Ama skinsimiz de şekil ha. Arkasında da böyle böyle şekil araya şey var. Hoppala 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 bak. Bak tablette facecam bak Türkiye'de ilk mi bilmiyorum, diğerlerini bilmiyorum ama galiba tablette facecam Türkiye'de ilk. Şunları bir alalım gari. Gari de gari canını yansın olmadı iyisin gari. Gari de gari. Aa ondan da çıktı. Bu kadar yeter mi lan? Yeter bana ya. Daha ne yapacağım daha? Bugün ben hatta söz vermiştim artık bir kere hani bir günlük iki video geleceğini söz vermiştim. O yüzden böyle hatta şu facecam'i tanıtmak için yaptım. Aa bitti mi lan? Neyse şuna da şöyle şuradan giriş olsun bari. Böyle olsun. Şu iki tane lazım. Tamam, iki tane yaparız sonra. İlk önce şuraları bir yapalım. Neydi? Şuraları kazmayacağız lan. Şurayı kazacağız. Burayı kazalım kazalım. Sonra burayı. Tamamdır. Şuraya su koyacağım. Suyu nasıl getireceğim? Kova. Kova demir. Dur. Dur. Biraz şöyle bir su. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Of of of. Ya şu elim şurada kamerada gözük. Hı? Hadi. Uyan asır artık daha ne yapak? Bu arada da bu mutfakta çekiyorum. Şeyde benim odamda çeksem fıstık gibi oda. Neyse bundan bir tane yap.
İnşallah.
Anne video çekiyor anne. <laughs>
Haydi inşallah.
Lan video çekiyor.
Onun
Ay annem. İnternet fenomeni annem. Anne kızısı. Çaka bakayım. Keşke bizde de Burak abi gibi böyle bir tane mod olsaydı dedim. Öyle değil baba. 3 tin taş, haş of haş. Dur şuraya ben kazma yapacaktım değil mi? Kazma yapacaktım değil mi? Kazma. Bende o bitkilerden kaç tane var? 6. Götüm suya battı. Ya şu parmağıma hani şu çarpı işaretine basmak için tıklıyorum da kamerayı kapatıyor ya. Ben şöyle yapacağım burada. Ne yapacaktık lan biz? Vallahi ne yapacağımı unuttum. <laughs> Tamamdır, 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 tamamdır arkadaşlar, tamamdır. Bundan yapacaktım bir tane. Bir tane ağaç eksik. Ta gideceğiz oraya. Neyse bu şeyi de yapalım da. Bu ekmeği de yapalım. Suyu falan sonra yaparız. Sonra da videoyu bitireceğiz. Yani mecburen hep böyle video yapmayacağız ki. Burada odun kalmamış. Neyse burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı sakın ha unutmayın diyorum. Videoyu şöyle kapatıyorum.